Önemli bir isim Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası yani MATSO Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Boztaş, restoran ve kafelerin açılabilmesi için çalışma başlattı. Başkan Boztaş, TOBB ve Cumhurbaşkanı'na resmi yazıyla restoran ve kafe gibi işletmelerin pandemi kuralları çerçevesinde HES kodu kullanılarak tekrar açılması yönünde talepte bulunarak esnafın durumunun kötü olduğunu hatırlattı.
Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Boztaş, restoran, lokanta, kafe gibi 17. meslek grubu üyeleri ve yönetim kurulu ile toplantı düzenledi. Toplantının ardından açıklama yapan MATSO Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Boztaş, oda üyelerinden restoran, lokanta, kafe ve benzeri işletmelerin HES kodu ile açılması yönünde yoğun talepler geldiğini söyledi.
Bugün yönetim kurulumuzda gastronomi sektörünün sorunlarını masaya yatırdık. Yani restoranlar, kafeler, pastaneler, barlar gibi sektörün şu anda durumu gerçekten içler acısı.
İçler acısı dediği sektörlerle ilgili Başkan Boztaş, konuyu 17. Meslek Komitesi ve Yönetim Kurulu'nda görüştü ve Cumhurbaşkanlığına ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne yazı yazarak talepte bulundu.
Sorunları tespit ettik. Yönetim kurulumuzda bu sorunlarımızı TOBB nezdinde Sayın Hisarcıklıoğlu Başkanımıza ve Sayın Cumhurbaşkanımıza resmi bir yazıyla iletme kararı aldık.
Yapılan toplantıda üyelerden gelen sorun ve talepler 5 ana başlık altında toplandı.
Birincisi, HES kodu sorgulamalarıyla iş yerlerine müşteri kabul edilmesini talep ediyoruz. İkincisi, kapasitelerin yarısı oranında müşteri kabul edelim diyorlar. Üçüncüsü, iş yerlerinin kapalı olmasından dolayı birikmiş olan kira borçları, vergi borçları var devlete. Bunun da devletimiz tarafından ödenmesini talep ediyor sektördeki iş insanlarımız. Dördüncüsü personellerimiz. Personeller ise hakikaten ciddi manada işler acısı durumda. Hayatlarını idame ettirebilme noktasında ihtiyaçları var. Bu insanlarımıza devletimizin nakit desteğinin verilmesi talep ediliyor. Beşincisi de sicillerine bakılmaksızın, çünkü sicilleri bozuldu bu sektördeki arkadaşlarımızın ödemelerini yapamadıkları için 2019 yılındaki resmi cirolarına bakılarak bunlar üzerinden uzun vadeli ve düşük faizli bir kredi talepleri var.
MATSO yönetimi şimdi 5 başlık altında topladıkları ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yazılı olarak gönderdikleri önerilerine gelecek cevabı bekliyor.
Başkan son derece haklı sayın seyirciler. Bu girişim için de kutluyorum ayrıca Ahmet Boztaş'ı. Kelepçelenip ölümle